Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Efes Ultra Maratonu'nu paylaşacağım. Ben 61K koşacağım bu yarışta. Şu an Efes Ultra Maratonu'nun start alanındayım. Henüz start tagı koyulmamış. Ama çip dağıtımı var. Birazdan başlayacak. Kit dağıtım alanı İzmir Selçuk'un meydanında. Bu sene start alanı da buradan olacak. Zaten bu zamana kadar bütün finişler buradaydı. Şimdi çip dağıtım alanına doğru gidiyorum. Evet, sıra oluşmuş bayağı bir. Saat 2'de start alacaktı. Çip dağıtımı. Evet. 120 koşacaklar. 61 koşacaklar. Böyle sırada bekliyorlar. Bayağı bir uzun sıra oluşmuş. Evet, eşyalarımızı kontrol ettirmeden önce böyle bir muvafakatname imzalıyoruz. Şöyle bir sıra var. Burada eşyalarımızı kontrol ettireceğiz böyle. Zorunlu malzemelerimiz var. Onları kontrol ettirdikten sonra çipimizi veriyorlar bize.
Okyanus kaç koşuyorsun?
Okyanus Özcan
Kamerayı
61.
189 numara, small beden.
Koşabiliyor muyum? Yarın göreceğiz onu.
bunu yan tuttuk.
Evet, yan istiyoruz.
Yanlış.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler. Sizin 27'nin üstündeki kilometreleri alabilirim. 27'nin üstündeki kilometre.
<laughs> Okyanus.
Olur mu?
<laughs> El salla.
Merhabalar. Ne haber?
Ne haber Ay kardeşim. Merhaba Canan Hanım. Kaç koşacaksınız?
61 koşacağım.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
En uzun mesafeniz mi?
En uzun mesafem olacak sandaletle.
Oo, bakalım sandaletle. Sandaletlere bakalım. Harikasınız. Şimdiden başarılar diliyoruz.
İzin alıp da geldim. Ben dürüst bir insanım. Bellidir halimden.
Yarın bakalım bu kürsüde kimler olacak? Kimler bu finişten geçecek? Başarıyla bitirecek. Herkese şimdiden başarılar diyoruz. Birazdan gün ayacak, belki bir saat sonra. Bizim de startımıza 45 dakika var. Buradan start alacağız.
Herkes yavaş yavaş toplanmaya başladı.
Başarılar! Boksör! Görüşürüz. Okyanus! Başarılar! Başarılar gençler. Rojda Arslan! Başarılar! Bravo! Bravo! Deniz Hocam bravo! Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar. Bravo! Limitsizsiniz. Bravo adamım. Bravo Aydos Kartalları.
Adam beni tokatladı.
Oo maşallah. Sıra bitmek bilmiyor. Bravo. Bravo, bravo. Evet, şampiyon Hakan.
Bayağı kalabalıklar ya.
Evet. Şampiyon Ufuk abi. Harikasın. Bu maç senin.
Evet, yarış start aldı. Yokuş çıkıyoruz. Yarışın başında bizi çiçekli ağaçlar karşıladı yine. Dördünün içine girdik. Evet, Efes'te böyle bahçelerden dağlara doğru koşuyoruz.
Evet, şu an 5 bitecek. 6'ya başlayacağız. Efes Antik Kenti'nin üstünden, üst tarafından gidiyoruz. Bak önümde Ayhan Kürekçi gidiyor. O 120'ye koşuyor. Şurada da bir kale var. 7 bitti. 8'e girdik. Evet, şu an 11 bitti. 12'nin içindeyim. Az önce gösterdiğim kaleye çıkmadık. Onun etrafından taşlı bir yoldan şöyle patika bir yola geldik. Böyle uzun bir süre burada koştuk. Şimdi sahile iniyoruz. Deniz gözüktü. Evet, böyle kumun üstünde koşuyoruz. 13'ün içindeyiz. Şurada koşmak sanki bir tık daha rahat.
Denizi gören runner high. Uğur'cum.
Başkan.
Deniz kenarında koşmak güzel. Ama kumlar zorluyor biraz. Evet, rüzgarları çıkardım. 15 kilometre bitti. Böyle yine hafif rampalı bir patikaya girdik. Denizin kenarından sonra asfalttan geçip.
Merhaba.
Kolay gelsin. Kaç koşuyorsunuz?
Sağ olun. 120.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Gel hadi. Okyanus mahvetsin bizi.
Yasin abinin eşsiz müzikleri eşliğinde.
Harikasın. Vallahi. Az sonra rampada Müslüm'ü açacağım. Harikasın. Aşk sana benzer hatun.
Oo Hülya abla.
Allah.
Ne yapıyorsun? Okyanus Yıldız kanalına giriyorsun.
Allah.
Bu videoyu izliyorsun.
Ya Allah.
Yasin abi sana gönderdi.
Müzik ne olursa olsun enerji düşürmez.
120 koşacak Yasin abi.
Bazı psikolojik bir sessizliği
Benim iki katım.
Evet, 18. kilometreye girdik. Şimdi tırmanış başladı. 1,5 kilometredir tırmanıyoruz. Meryem Ana'ya doğru gidiyoruz. Yabancı katılım da var. Türk katılım da çok. 3 parkur aynı saatte başladı. 120, 61, 42. Evet, 20 bitti. 21'e girdim. Hala Meryem Ana yokuşunda devam ediyoruz. Böyle hafifçe çakılı bir patikada. Daha CP'ye 4 kilometre var. 24. kilometrede Meryem Ana CP var. İyi gidiyor gibi. Evet, 23'ün içindeyiz sanırım. 22 bitmek üzere. Çok güzel bir manzaraya doğru geldik. Yollar böyle taşlık. Çıkması bayağı zor. Evet, meşhur Meryem Ana yokuşuna başladık. Az kaldı Meryem Ana'ya gelmemize. Evet, İbrahim abi de yanımda.
Bravo.
Beraber yol alıyoruz. O da 61 koşuyor. Papatyalar gerçekten harika. Bize bu uzun yola motive ediyorlar. Arkadaşlar çok dik burası. Geçen sene Meryem Ana geliyorum sana demiştim. Bu sene geliyorum Allah'ım diyorum. <laughs> Burada koşan herkesi yürekten tebrik ediyorum. Çünkü ben burada kesinlikle koşamıyorum. Su ter içindeyim. Oh. Parkurun en güzel yeri. <laughs> Evet, Meryem Ana heykelini göremiyoruz biz. 24 kilometrede CP vardı. Oradan yiyecek desteğimizi aldık. Şimdi yola devam ediyoruz. Yokuş aşağı iniyoruz. Ekmek vardı CP'de. Benim en fazla işime yarayan şey. Çantamı açmaya üşeniyorum. Çantamda ekmek var da. Ekmek çok iyi geliyor. Onun haricinde biber vardı, portakal, muz, bisküviler, tuz vesaire. Evet, manzara da harika bu arada. Evet, biz öyle koşmaya devam ediyoruz. Yerler böyle. Dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, görüşürüz birazdan. 25 bitecek.
Çamlık diye bir CP var. Bayağı uzakta o. Sonra Şirince. Sonra finish. Az kaldı. Az kalmadı aslında da CP'ler az kaldı. 29'un içindeyiz. Papatyalı yollardan devam ediyoruz. Hafif düz rampa aşağı. Arada rampa çıkışları var. Gölgeler serin. Güneşler iyi. Evet, şu an 30 bitmek üzere. 61'lerle 42 ve 27'ler ayrıldı. 27'ler geç start almıştı. Bize karıştılar. Bir parkurun bir bölgesinde. Şimdi 120 ve 61'ler ayrıldı. Ben de 61 olduğum için ayrıldım. Sakin tenha yollarda koşmaya devam. Yarısı bitti. 33 kilometre bitti. Bu harika bir duygu. Yarışın yarısından fazlası bitti. Zirvelerdeyiz. Böyle gördüğünüz gibi. Mis. Tabii yorgunluk başladı biraz. Ama olsun, yarısı bitti. Bulutlara yakınız. Evet, 34'ün içinde böyle bir asfalt yoldan bir yokuş aşağı iniyoruz. Etrafımız böyle kayalıklar. Evet, 36 bitti. 37'nin içindeyken Çamlık CP'ye geldik.
Pardon. Tamam.
Evet, burada CP var. Biraz beslenelim. Evet, 39. kilometrenin içindeyken böyle güzel yollardan tırmanmaya devam ediyoruz. Şirince'den önce son tırmanışımız bu diye düşünüyorum. Sonra yavaş yavaş artık inişe geçeceğiz. Son 23 kilometre. Öyle böyle bitiyor işte. Hayatta her şeyin bittiği gibi yarışlarda güzellikleriyle, tatlı yorgunluklarıyla gelip geçiyor. Baharın habercisi çiçekler. 120'lerle birlikte yürü koş yapıyoruz. 40. kilometrenin içindeyim. Ve güzel tarlalar var.
Güneş sıcaklığını belli etmeye başladı. Hafiften yorgunluk da var tabi. Ama yılmak yok. Yola devam. Şu gördüğünüz beyazlıklar papatya. 46'nın içindeyim. Böyle tam yokuş bitti derken yeniden minik bir rampa çıkıyor karşıma. Artık yorgunlukla birlikte minicik rampalar bile kocaman tepe gibi gözüküyor gözüme. Şu an burası mesela rampa çıkış. Az önce biraz indik. Şimdi çıkıyoruz. Buraya çıktık mı birazcık ineceğiz. Böyle devam edip gidiyor. CP'ye son 7 kilometre. Bu arası uzun olan bir CP'ydi. Suyum var şu an. Yiyeceğim de var. Sıkıntı yok yani. Burası geldiğimiz yol. Böyle çok güzel bir manzara var. Şu an 48. kilometredeyim. Az kaldı bitmesine 48'in. Evet, Ahmet abiyle devam ediyoruz. 51'in içindeyiz. Ahmet abi 120 koşacak. O da benimle beraber Şirince'ye geliyor. Sonra ayrılacağız.
Evet arkadaşlar. Şu anda iyiyiz. İnşallah böyle ileride. Akşam 11-12 arası.
Finişte görüşürüz.
Görüşürüz.
Asfalt yolda iniyoruz Şirince'ye. Az kaldı. 1,5 kilometre falan kaldı. Hadi bakalım. Bizim için son CP. Şu görünen yer Şirince. Evet, 52'nin içine girdik. Şirince gözüktü gözümüze. Şirin şirin gözüktü. Evet, Ahmet abi pozunu verdi. Şirince'ye girdiğimiz belli oldu. Duvar resimlerinden. Evet. Şarap mahzenlerinden. Buraları gezmeye gelmiştik. Şimdi koşuyoruz içinden. Evet. Eşim beni çekiyor, ben eşimi çekiyorum.
Bravo.
Teşekkürler.
Harikasınız. Bravo. Harikasınız. Bravo. Geliyor mu arkadan? Tamam.
Kim geliyor? Ayhan ne yapıyor? Ben onu çekiyorum.
Tebrikler abi.
Okyanusa bak ya, 200 metre kala tokatladı beni.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, Şirince geride kaldı. Artık Şirince'den sonra bir iki sağ olun, bir iki rampa daha çıktım. Şimdi artık inişe geçtim. Ah, gerçekten bu inişi hak ettik. Artık hep inmeliyiz. Şu an 55'in içindeyim. Az kaldı. 5-6 kilometre. Evet, Şirince'den sonra hayal ettiğim yokuş inme, yokuş çıkmaya dönüştü. Hem de asfaltta. Şu an tam 1 kilometredir asfaltta rampa çıkıyorum. 55 bitti. 56'nın içindeyim. Oh, vallahi güneşte hiç çekilmiyor bu rampa. Ah. Bir de toprak değil. Asfalt. Evet, şimdi 57 bitmek üzereyken öyle bir patikaya daldık. Oh, yeter ki iniş olsun. Taşlı olmasın. Patika olsun. Her şey kabul. Ama iniş olsun. Son kaç kilometre? 4 kilometre mi? Öyle bir şey. Gelincikler açmış. Evet, taşlı da olsa iniş olsun dedim. Hemen isteğim yerine geldi. Taşlı bir iniş. Sağ olsunlar. Dualarım çok hızlı kabul oluyor. Evet, zaman zaman parkurun içinde şöyle çamurlar vardı. Biz kenarlarından geçtik. Çok fazla ayakkabılarımız çamur olmadı. Evet. Bunu da atlattık.
Evet, yol sağa doğru kıvrılıyor. Şuradan devam ediyoruz patikaya. 58'in içindeyim. Yine o biçim manzaralar eşliğinde koşuyorum. Harika ya. Gerçekten. Ama 61 seçmekle gerçekten iyi etmişim. Daha fazlasını kaldırmazdım. Sizce tam 61 çıkar mı? Bence çıkmaz. Bir tık daha fazla çıkar gibi geliyor bana. Bakalım finişte kaç çıktığını göreceğiz. Az kaldı gibi. 58'in içindeyim şu an. Bitmedi 58 daha. Ama güzel bir yoldan koşuyoruz. Bak burayı sevdim. İlk defa bir yarışta sonuna kadar video çekiyorum. İnanılmaz güzellikte. Şu an 59 bitecek. Hop. İnsan bu papatyalara basmaya kıyamıyor. Çok papatya var. Evet, 61 koşulur. Harika parkur. <laughs> Sevdim. Bak bunu yarışın sonunda söylüyorum. Papatya ve gelincik tarlalarından sonra böyle kayaların içerisinden iniyoruz. Merdiven gibi ama biraz tedirgin edici. Evet. Herkes buraya çöplerini atmış. Evet, birazdan 60 bitecek. Şehir gözüktü artık. Merkez Selçuk. Oh. Evet, 61'in içindeyken böyle bir tünelden geçiyoruz. Yerler çamur, kum, ıslak. Bayağı güzel yerlere soktular bizi. Evet. Böylelikle yarışın sonunda da yine trail yapmış olduk. Eskiden asfalt koşuluyordu.
Korkunç ya burası. Umarım en kısa zamanda gün yüzüne çıkarız. Çıktık. Oh. Tamam. Az kaldı. Şu an 61 kilometre bitti. Kalenin aşağı tarafındayım. Üst tarafında kale var. Buradan gidiyorum. Çocuklar işaretleri koparmış. Biraz zor oldu. Şimdi koşmaya devam. Dediğim gibi yine 61 çıkmadı. Bu yarışlar hep böyle. Bakalım 62'de bitse keşke. Son bu kilometreler bitmek bilmiyor. Özellikle de böyle yapıyorlar. Mental olarak insanı çok yoruyor. Aslında kaç kilometre olacaksa o kadar yazılsa daha güzel olur. Kalenin aşağısında böyle güzel manzaralar var. Bahçeler vesaire. Evet, şu an az kaldı. Kalenin oradaki yere gidip finişe doğru varmama. Ama bir miktar daha var yani. Burada İç Anadolu'nun önemli eserlerinden biri bir cami var. Güzel bir cami, eski. Selçuklu dönemine ait bir yapısı var. Şu an yokuş çıkıyorum. Şurada da 4 İncil'den birinin yazıldığı kilise var. Şurada ismini tam olarak unuttum. Evet. Şimdi birazdan bu yokuşu çıkıp yokuş aşağı salacağım.
İşte bu.
120 kilometre. Bravo Kamil.
Helal olsun.
Bravo.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim Kamilciğim. Birbirlerini bırakmadan geldiler.
Şöyle bakın, evet, alalım fotoğraflarınızı.
Harikasınız. Süper, harikasın.
Ayhan abi bu tarafa bak Ayhan abi. Ayhan abi bayrağı işte bu tarafa bak abi.
Evet arkadaşlar, dün çok güzel bir koşu gerçekleştirdik. Bugün ödül törenini bekliyoruz. Ben o sırada Efes Antik Kenti'ni gezmeye geldim. Burada da bir yarışı bir değerlendireyim dedim. Güzel bir yarıştı. İşaretlemeler iyiydi. Yani çok sık değildi ama sık olmasını gerektirecek bir sapak falan yoktu. Gayet yerindeydi. Geçen seneden farkı finish alanı. Yani finish alanına gittiğimiz yol asfalt değildi. Patikalardan koştuk. Güzel, çok güzel papatya tarlalarının arasından zaten video çektim. Göreceksiniz orada. Gayet iyi bir yarıştı. Bizi 18 Mart olması ve bu yarışın bütün kayıt ücretlerinin depremzedelere gidiyor olması daha bir motive etti yarışa. Koşan herkesin ayaklarına sağlık. Başka videolarda görüşmek üzere. Birazdan ödül töreninden de kareler çeker, videomu tamamlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.
Aydos Kartalları.
Anadolu oynunda aşıklar destan yazar. Dağlar
Azerbaycan'a selam olsun.
kuzusuna,
Mesut ve şampiyon Okyanus Özcan Vegan Runners.
Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost koş Mevlana'yı
Bravo kızlar.
yeniden
Ayağınıza taş değmesin, alkışlar size.
derya olur.
Evet.